Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Koç burcu, yükselen ve ay burcu ve güneş burcu Koç olanlar. Sizler için bugün 15-25 Mayıs 2021 için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Genel durum açılımıdır bu. Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, bize destek olmayı unutmayın. <clears throat> Kısa bir giriş yapacağım. Yorumlarda şeyler yazıyorlar. Genel açılımdan çok aşk açılımına benziyor. Ondan sonra partnerim yok, yalnızım, boşanmışım, herkes evli değil. Haklısınız arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben partner dediğim zaman karşı tarafta bu açılımda partner illa sizin sevgiliniz, kocanız, erkek arkadaşınız olmak zorunda değil. Bizim hayatta uğraşlarımız var. Partnerlerimiz kimdir? Yani bu dönemde, bu süreçte <clears throat> 10 gün içinde, 15 gün içinde sizin uğraştığınız bir şeyler var. Yani bu eviniz olur, yaşadığınız ev olur, bu çocuklarınız olur, bu aileniz olur, anneniz, babanız, kardeşiniz, bilmem kuzeniniz, her kimse, bu işiniz olur, iş ortaklarınız olur. Yani ben partner deyince illa bu sevgili, koca anlamına gelmesin lütfen. Ben karşı taraf diyorum. Karşı tarafta kimse, neyse durum, sizin uğraşacağınız durum. Ben onu söylüyorum burada. Onun dışında yani ben böyle her seferinde, her videoda partner değil, bu kuzeninizdir, bu ablanızdır. Bu bir kere bu genel açılımdır. Özel bir açılım değil. Onun için yüzlerce insan var burada. Bir de ben her seferinde onun üzerinden geçsem ayrı ayrı ki bu kuzendir, bu arkadaştır, bu kocadır, bu sevgilidir, bilmem kimdir desem arkadaşlar benim 2 saat 3 saat video çekmem lazım her burca ki buna zaman olarak ve fiziksel olarak yetişemeyiz. Onun için lütfen çok rica ediyorum hepinizden yorumlarımı ben bir örnek veriyorum. Siz kendi durumunuza uygun olarak yorumlamaya çalışın. Rica ediyorum. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Sevgili Koç burcu arkadaşlarımız, koçlarımız, koçlarımız. Erkek ve kadın koçlarımız. Genel durumunuz sizin ne olacak? Yani en önemli mevzunuz ne olacak? Kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Karşı taraf, durum, partner. Bundan bahsediyordum. Düşüncelerinizde, uğraşlarınızda ne olacak sizin? Ve sonuç olarak 15 Mayıs'a elde edeceğiniz ne olacak? Yani sonuç. Önemli olan budur.
Koçlarımız. 5-15 Mayıs koçlarımız. <clears throat> Önemli durumunuz. Siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Uğraşlarınız, partnerleriniz, karşı tarafınız nedir, kimdir, kim var karşınızda? Hedefleriniz ne olacak, düşünceleriniz ne olacak ve sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Şimdi destenin dibine bakalım arkadaşlar. Destenin dibinde bir yol ayrımı var ve bir türlü ne yapsa etse kupası dolmayan bir kadın var. Bir tane kupası boş bu kadının. Şimdi arkadaşlar siz bir yol ayrımınız var sizin burada. Bu önemli bir karar vermek zorundasınız. Hani bu bugüne kadar olan olaydır, tekrarlıyorum. Burada ani bir yılan sokması var. Bu yılan sokması nedir bunun altında? Hani bir anda size böyle bir şey, yaşadığınız bir şeyle ilgili yani beklemedik bir yerden bir darbe almış olabilirsiniz ve bu sizi bir yol ayrımına getirmiş. Bu çok daha önce olan bir olaydı ve şu anki sizin konumunuz, durumunuz budur. Çok önemli bir karar verme aşamasındasınız. Siz 3-4 tane yolunuz var. Nerede nasıl ilerleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Çünkü hala bu yılanın sokması etkisinden kurtulamamış hissediyorsunuz kendinizi. Karşı tarafta da, karşı taraf dediğim yani ikinci durum. İkinci durumda burada ne yapsanız, ne yapılsa, ne edilse, yani hayatınızda her şey var. İşiniz var, gücünüz var, paranız var. Bu örnek, tamam mı? Ama yani hepimizin var. Sonuçta yaşıyorsak, nefes alıyorsak demek ki hayatımızda yani önemli olan sağlığımızdır. Çok şey yerindedir. Ama burada böyle bir durum var ki yani her şeyiniz olsa bile sizin bir boş kupanız var. Kim ne yaparsa yapsın, siz kendiniz bile ne olursa olsun bir türlü bu kupa dolmuyor. Yani 3 tane dolu kupa var, bir tanesi boş. Sizi belki çok seven insanlar var, size yardım eden insanlar var. İşiniz, gücünüz, her şeyiniz yolundadır. Sağlığınız da yerindedir, her şey yerindedir ama bir türlü bu kupa dolmuyor. Yani boş bir kupa var. Emosyonel olaraktır daha çok bu arkadaşlar, maddi değil. Ruhsal olarak bir boşluk hissediyorsunuz. Teklifler var, yanaşmaya çalışanlar var, sizi gönlünüzü almaya çalışanlar var, yardım etmeye çalışanlar var. Ama kim ne yaparsa yapsın siz bir türlü bu boşalmış kupayı dolduramıyorsunuz. Bunun için de bir yol ayrımınız var. Burada bir ciddi karar vermeniz lazım. Şimdi bakalım önemli bir gündeminiz sizin ne olacak? Mevzunuz ne olacak? Çok da güzel bir gündeminiz var. Burada bir karar veriliyor. Aziz geldi. Aziz'i anlatayım baştan. Az önce de aslanlarınıza çıkmıştı. Aziz devletin, Tanrı'nın, bir kurumun koyduğu bir kuraldır arkadaşlar. Bu kuraldan biz kenara çıkamayız, dışarı çıkamayız. Niye? Çünkü bir kere büyük arkanadır. İkincisi, doğru olan bir şeydir. Yani şeytanın tam aksi bir durum var burada. Mesela bir kurumun koyduğu bir kural var. 9'da işe geleceksin, 6'da 5'te çıkacaksın örneğin. Biz bu kuralı çiğneyemeyiz çünkü kurumun koyduğu bu kural bir kuraldır bu. Yani doğru olan da odur. Yani bir keyfi saat 11'de gelmek istedi, 3'te çıksın gitsin. Yapabiliyor muyuz bunu çalıştığımız yerde? Yapamıyoruz. Onun için nedir bu? Bu devletin, bu tanrının, bu her neredeyse yaşamımız için bile, hayatımız için bile olsa bu bir karar veriliyor bizle ilgili. Ve burada bir canlanma başlıyor, bir hareket başlıyor. Kimileri için bu evliliğiniz de olabilir, bu çalıştığınız işle ilgili de olabilir. Bilmiyorum artık her nedirse bir karar çıkıyor. Bakın elinde resmi evrak var bunun azizim. Buradan bir karar çıkılıyor ve bu hareketlenme getiriyor, aktiflik getiriyor. Bazılarınızın değnek şövalyesi, bazılarınızın hayatına aniden genç bir enerji gelebilir. Bazılarınızın bir yolculuğu olabilir. Bu erkek de olsanız, kadın da olsanız. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Aniden size bir haber geliyor ki sizi bir yere yolluyorlar işle ilgili. Kalkıp gitmek zorundasınız. Yani bu karar çıkıyor artık sizin için. Ya da bilmiyorum artık. Yani bu iyi kötü bir karar değil aslında. Bu iyi bir karardır. Çünkü değnek şövalyesi her zaman yardıma koşan insanlardır. İyi, pozitif bir anlam taşıyor. Böyle bir hareketlenme de enerji bir davranıştır. Veya dediğim gibi özel hayatınızda bir hareketlenme başlıyor. Şimdi arkadaşlar az önce de söyledim. Eşi olmayan, partneri olmayan insanlar için söylüyorum. Yani bu illa sevgiliniz falan değil. Bu bir harekettir, bu bir ilerlemektir, bu bir aktifliktir. Yani güzel bir karar çıkıyor. Bakalım siz bu durumda kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Muhteşem. Muhteşem hissedeceksiniz kendinizi. Kendi auranızda, kendi enerjinizde. Değnek kraliçesi zaten sizsiniz koçlarımız. Ve burada bir kılıç şövalyesi var. Kılıç şövalyesi şöyle. Şimdi sanki sizin peşinizden gelen, sizi takip eden bir takım sert, soğuk enerjiler var. Siz bu sert soğuk enerjiye arkanızı dönmüş durumdasınız. Erkeklerimizin hayatından böyle bir kadın olabilir. Enerjik, güzel, kendisine bakan, seksi, bakımlı değnek kraliçesi. Erkeklerimiz soğuk ama soğuk dursalar da ama bu kadının peşinden gitmeye tercih ediyorlar.
Yani uğraşları bu yöndedir. Bu kadın iş ortağınız, iş arkadaşınız da olabilir. Bu kadın size herhangi bir şekilde yol gösteren bir kadın da olabilir. İlla sevgiliniz falan olmak zorunda değil. Ama burada bir kadın enerjisi var. Siz aslan erkeksenizse siz bir yolculuğunuz var veya böyle bir soğuk, bir mantıklı bir duruşla bir kadınla ilgili bir uğraşınız var her nedirse. Kadınlarımızın ise aynı şekilde arkalarından gelmeye çalışan birileri var. Bu hava grubundan da insanlar olabilir bunlar. Ama koçlarımız kendileri böyle kendilerinden emin bir şekilde yüzlerini dönmüşler. Bu siz bile olmasanız sizin çevrenizde böyle ateş kraliçesi bir kadın, aslan koç yay böyle bir kadın da olabilir. Onunla da bir takım bir haberleşmeler falan da olabilir. Bir yolculuk olabilir, bilmiyorum. Ama burada bir kadın bir erkek enerjisi var. Bakalım karşı tarafta durumda partnerler nedir, ne durumdadır? Sizin uğraşlarınız nedir? Burada sizin uğraşınızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz yani şöyle diyeyim, ilk önce partneri olanlar için diyeyim. Benim olan benimdir, asla kimseye vermeyeceğim. Siz bir partner karşı taraf yani elde ona ait olanı korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve bir taraftan da yorulmuş durumda. Çünkü sürekli bu değnekleri almış taşıyor, almış taşıyor. Böyle bir sıkıntılı bir durum var burada. Ve yorulmuş ve çok agresif, çok soğuk, çok böyle kavgaya hazır bir tutum var burada. Partnerim yok, yalnızım diyenler için bu sizin uğraştığınız durumdur arkadaşlar. Sürekli bir mücadele gerektiren, sürekli böyle bir korumak durumunda olduğunuz ya sizin uğraşlarınızdır ya sizin çevreden ne derler ona, çevreden koruyup yani size ait olanı çevreden korumaya çalışmaktır. Yani burada aslında ben sizi rahat görüyorum da burada karşı tarafta şöyle bir sert bir yorgunluk, bir mücadele var. 7 değnek, 10 değnek zorlanma var burada. Karşı taraf bir zorlanıyor. Yani siz artık ne istiyorsanızsa, bakın siz neyle uğraşıyorsanızsa bu karar çıkıyor size. Siz neyle uğraşıyorsanızsa karşı tarafınızda sizin kim varsa bu dönemde onlar için çok zor bir dönem geçecek. Bu aileniz olabilir, bu arkadaşlarınız olur, bu sevgiliniz olur, bu eşiniz, kocanız olur, bilmiyorum. Bu çalıştığınız insanlar olur, çocuklarınız olur, bilmiyorum. Her nedirse karşınızdaki durum nedirse onlarla bir mücadele var. Yani ama sizin dediğiniz olacak, sizin istediğiniz olacak. Çünkü siz çok sert duruyorsunuz, çok kendinizden emin duruyorsunuz. Karşı taraf ise Hem karşı tarafa çok zor geliyor bu durum. Çok yüklenmiş bir durumda. Bir taraftan da o da kendi onlar da kendilerini korumaya çalışıyorlar. Yaklaşan olursa ben de bu kılıçtan geçireceğim. Onlar biraz sertler, soğuk, agresif hareketteler. Kız var sanki karşınızda sizin. Bir kız duruyor burada. Ama siz daha olgunsunuz, daha güçlüsünüz. Karşı taraf biraz zayıf bir durumda. Yani burada sizin karşınızda iki kişi de olabilir. Bir kız, bir erkek. Bu çocuklarınız da olabilir. Hani örneğin diyeyim iki tane çocuğunuz var. Biri kızdır. Kız olan ona ait olan ne varsa, yani onu ilgilendiren derken hayatında olup biten ne varsa onu korumak için eline kılıç alıp yani her türlü kendisini koruyacak. Erkekse sürekli eve bir şeyler taşıyor ve bu durumdan yorulmuş. Veya bu kardeşlerinizse veya bu iş yaptığınız insanlarsa bilmiyorum. Ama siz dediğim gibi siz burada bir karar sizin için veriliyor, bir karar. Siz bu kararı arkanıza alıyorsunuz. Yani bu insan bile olmasa siz bu kararı arkanıza alıyorsunuz. Devletin sizin için verdiği kararı, sizin için verdiği bir yetkiyi arkanıza alıyorsunuz. Karşı taraf da buna çok agresifleniyor, sinirleniyor, kızıyor, belki kıskanıyor, bilmiyorum. Yani sizin için güzel bir karar çıkıyor burada. Karşı tarafı bu zorluyor. Belki onlar düşünüyorlar ki biz ondan daha çok çalışıyoruz örneğin. Niye bu karar onun için çıktı, bizim için değil? Bu onları agresif bir hale sokuyor, kıskanıyorlar falan. Böyle de olabilir. Şimdi sizin uğraşlarınız, hedefleriniz nedir bu yönde? Yani genel olarak bu durumda. Burada daha çok iş var, hareket var. Bakın bu sırada daha çok iş var, hareket var. Ama hedeflerinizde, uğraşlarınızda farklı bir şey var sizin. Bu artık duygusal bir durum var burada arkadaşlar. Şimdi 3 kılıç var burada. Ve bir kupa kralı var. 3 kılıç nedir? Kalbimize oklar saplanmış ve yerinden kıpırdamayan bir olay var. Bu çok sevdiğimiz bir insanla ilgili olabilir ya da su grubuyla alakalı bir erkekle olabilir. Erkeklerimizin kendi duruşudur bu. Kızlarımızın ise kalbinde böyle bir insan olabilir. Yoksa böyle bir insan, şöyle diyelim, yalnızım, hayat çevremde dönüyor, dolaşıyor ama benim için hayat kıpırdamıyor yerinden. Elim kolum bağlı, demir atmış, paslanmış bir yerde duruyorum ama böyle bir erkeğim olsun istiyorum, böyle bir aşk yaşayayım istiyorum, böyle birisi hayatıma gelsin istiyorum. Bu var değil. Bu hedefleriniz, uğraşlarınızdır.
Bazılarınızın partnerleri içiyorsa, içkiyi seviyorsa veya gezen tozan, eğlenen karakterde bir insansa bu sizi kalben üzüyor. Elinizi kolunuzu bağlıyor ama bir şey de yapabilmiyorsunuz. Sadece durup bakıyorsunuz, uğraşıyorsunuz onu tekrar, yani tekrar derken onu bu kötü alışkanlıklarından vazgeçirmek için falan ama eliniz kolunuz bağlıda bir şey yapamıyorsunuz. Bazılarınız için geçmişte yaşadığınız bir ilişkiyle ilgili bir kalp kırıklığı yaşamış, yine de aynı şekilde demir atılmış bir yere ilerleyemiyor bir durum. Bir kupa kralı var sizin kalbinizde veya enerjinizde. Geçmişe takılı kalmış bir durum var. Bazılarınızda da size sevgiyle, aşkla gelen bir insan var ya da yardımla, bu illa aşk olmak zorunda değil. Hani şeydir, böyle merhamet göstererek bize böyle acımak demeyeyim de hani bizi daha biraz böyle eğlendirsin, ne bileyim işte yardım etsin, böyle bir güldürsün, böyle neyse artık bir yardım etmek. Böyle bir şey birisi de olabilir. Ama elimiz kolumuz bağlı, biz kıpırdamak istemiyoruz yerimizden. Sevgili koçlarımız. Biz derken siz. Erkeklerimiz için ise erkeklerde de aynı şekilde belki şöyle bir şey olabilir. Erkeklere ilk başta söyledim. Bu bir kadınla ilgili bir karar veriliyor burada. Bir kadın öne çıkıyor, gidiyor ve siz de onun peşinden gidiyorsunuz gibi. Burada kadın daha enerjiktir, daha aktiftir, hareketlidir. Siz bu kadının peşinden gidiyorsunuz. Karşı tarafta da bunu kıskanan insanlar var, bunu çekemeyen insanlar ve durumlar var. Çünkü onların hayatı çok daha zor. Siz de sanki böyle bu kararla bu kadını böyle nasıl derler? Yani bu karara güvenerek siz de bu kadının peşinden gidiyorsunuz ve bir işbirliğiniz var burada. Bu bilmiyorum artık aşktır, iştir, paradır, her nedirse herkes de farklı. Uğraşlarınızda ise belki de siz duygusal olarak bir şeyler besliyorsunuz bu kadına ama açılamıyorsunuz. Belki evlisiniz. Bilmiyorum, burada evli de olabilir bazı insanlar. Çünkü burada 3 kılıç geldi. Burada kupa kralı var. Burada değnek prenses kraliçesi var. Burada aziz var.
Evli koçlarımız da böyle bir durumla karşılaşabilirler. Yani hayatlarında bir, kalplerinde, akıllarında başka bir kadın da olabilir. Bilmiyorum. Bu aşk açılımı değil, genel açılımdır. Onun için de işle ilgili daha çok söylüyorum veya günlük rutin hayatınızla ilgili bir karar veriliyor. Bir aktiflenme, hareketlenme başlıyor. Ve bu kararı baz alarak karşı tarafta durum her nedirse onlar orada kıskançlıklarına çatlıyorlar. Sizin de uğraşlarınızda, hedeflerinizde ya birinin gönlünü almak var. Erkekseniz daha önce birinin kalbini kırdınız. Öyle bir durum olabilir. Ya üçgen durum var ya da hayat dönüyor. Bu uğraşlarınızda hayat dönüyor. Ben burada pas atmış, demir atmış duruyorum. Allah'ım bana da böyle bir kupa kralı gelsin. Ben de bir kurtulayım. Peki önemli olan budur. <clears throat> Sonuç olarak siz ne elde edeceksiniz bu işin sonunda? Bakın işte burada iki değnek ve <clears throat> tılsım şövalyesi var. Arkadaşlar şöyle. Siz bir kararsızlıkla karşılaşacaksınız ayın 15'inde. Ne yapacağınızı bilmeyeceksiniz. Nerede nasıl davranacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi bilmeyeceksiniz. Böyle bir durup düşüneceksiniz. Daha önce burada kumarbazlar var. Bakın oyun oynayan insanlar var. Kumar oynuyorlar bunlar. <clears throat> Bu sizin bildiğiniz bir şeydir aslında. Daha önce bunu denemişsiniz siz. Kumar oynamayı demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yani bu hayatınızda sizin gelecek bu durum nedirse, 15'inde karşılaşacağınız durum nedirse bunu daha önce siz yaşadınız. Biliyorsunuz. Bu masaya otursanız sizi ne bekliyor? Evinize gitseniz evde sizi ne bekliyor? Burada 2-3 kişi arasında bir şey konuşuluyor veya yani ikisi bir şeyler yapıyor. Birisi de durup bakıp onlara kenardan düşünüyor ne yapsam diye. Erkeklerimiz riskli bir işle karşılaşabilirsiniz. Bakın. Birisinden para bekliyorsanız önce şunu söyleyeyim. Birisinden bir alacağınız varsa bunun bir kısmını alabilirsiniz. Hepinizde aynı şekilde olmayacak. Şimdi söyleyeceğim kimde nasıl olacak. Çünkü çok insan seyrediyor. Herkeste de kesinlikle böyle olacak diyemem. Özel açılım değil bu sonuçta. Bu masadan bir şey elde edeceksiniz. Çok para bekliyorsanız bu kesindir, öyle bir şey yok. Hızlı bir şekilde sizin elinize bir şey geçsin bekliyorsanız öyle bir şey de yok. Sabit, stabil bir durum var. Ama bu durum yerinden kıpırdamıyor. Yani siz bir karar vereceksiniz ama bu karardan ya karşı taraf sizinle anlaşmaya tam olarak hazır değil diye bir ilerleme olmayacak. Böyle stabil yerinde duracak. Ya da siz kendiniz bu karardan emin olmayacağınız için işi askıya alacaksınız. Durduracaksınız. Böyle ağır at yerinden kıpırdamayan bir olay var. Ama stabil, sabit, güvenli bir durumdur bu. Burada düşündüğünüz her nedirse ikili durumda Bu sizi ya karşı taraftan bir gecikmeye getirilecek olay. Yani siz belki isteyeceksiniz ki hadi burada çünkü çok hareketlisiniz. Burada isteyeceksiniz ki bir anda alsın yürüsün. Yok 15'i 20'si arası, 15'i tarihini siz böyle bir şeyle, kararsızlıkla ve bir duraklamayla bitireceksiniz. Duraklama enerjisi var burada. Siz de zaten kararsızsınız ve bu yanındaki kart da şeydir, ağır durağan bir enerjidedir. Toprak grubundan bir insan olabilir bu. Sizin karar vermeye çalıştığınız ya da finans konuları, iş konuları olabilir burada. Bir duraklama gelecek buraya. Ama dediğim gibi tehlikeli hiçbir şey yok. Sadece bir durgunluk var. Peki bakalım 15-20 Mayıs koçlarımızın 15-20 Mayıs ne bekliyor? Yani 15'inden sonra. 15'inden sonra <clears throat> yani bu dönem neyle bitecek? 15'inden sonra 15-20 Mayıs arası ne yaşayacaksınız koçlarımız? Aslında güzel kartlarınız geldi. Burada dedim ya bekleme olacak. Burada da bakın bu size sadık bir insanlar var etrafınızda. Burada bir umut var. Burada sevgi var. Burada kalbinizi rahatlatacak, ferahlandıracak bir durum var. Kiminiz de sevgiliyle ilgilidir, aşkla ilgilidir. Değilse, yoksa benim partnerim falan diyorsanızsa siz bekliyorsunuz ki, bakın burada köpek bekliyor. Burada durağanlık var ya, burada da var. Bekliyorsunuz ki benim kalbim artık dolmuş, taşıyor. Artık böyle bir kral gelsin bana. Bu haç kralıdır. Ya da bizim inancımızdır. Yani bu çiçekler nedir? Bizim hayallerimiz ve saf temiz inancımız ve ündür. Ün böyle ün derken şey yani çok temiz bir insan olarak tanınırsınız çevrede. Sizin çevrenizde size sadık arkadaşlar var. Ve çok böyle size inanıyorlar, güveniyorlar ve onlarla bir işbirliğiniz olacak. Erkeklerimiz için de, kadınlarımız için de. Bu da sizi kalben çok sevindirecek, mutlu edecek, rahatlatacak. Aşk meşk olaylarınız varsa evet biraz beklemeden sonra bir temiz bir sayfa açarak bir anlaşma yapacaksınız. Maddi konularla, iş konularıyla ilgili ise bu durumunuz sizin belirli bir beklemeden sonra Sizin isteğiniz olacak ve bir anlaşma yapacaksınız. Bazılarınız daha önce yaşadığınız bir şeyi tekrar yaşayacaksınız ve bu sizi kalben rahatlatacak, ferahlatacak. Hayata ileriye doğru umutla, sevgiyle bakmaya başlayacaksınız. Güvende hissedeceksiniz kendinizi. Evet, belirli bir süre bekledikten sonra 15-20'si arası arkadaşlar böyle bir teklif size gelecek. Bir yüzük var, bir anlaşma var, bir yeni başlangıcı var. Temiz bir sayfayla güzel bir yola çıkıyorsunuz siz. Evet, çok güzel geldi. Destenin dibinde de yolun açıktır var. İşte uğurlar, başarılar var. Evet sevgili koçlarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun, yorumlar yazın. Kendinize çok iyi bakın. Sayfamızı paylaşın lütfen. Biraz çoğalalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.